Aimlab'de çalışmıyorum ya bu aralar. Bayağıdır hatta, bu aralar dedim de bayağıdır. Seriden maç moruk. Güzel, hızlı buldu, hızlı girdik. Maça gireceğiz şimdi, bizim bir hype'lanmamız lazım. Spotify neredesin kanks?
Uç bakalım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Tam ses gelir şimdi. Açtım sesi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kamera açısından yapabileceğim bir şey yok ya. Böyle oynayacağız yani bir müddet.
You can wall, uh, man.
I can't, I can. One guy.
One short.
One mid bro. Ah be. Nasıl lan?
Şansın yok.
Nice shot.
Bir düşman kaldı.
Mid again, one last mid.
Last top mid, last top mid.
High five H P.
Alırım lan eli.
Good job.
Nice.
Two guys B man.
Good job.
Two guys B.
I smoke on you.
Out, out, out.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Spike yerleştirildi.
Düşman.
Ayakta kalan
Left, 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 left. You guys pushing?
Yeah, yeah, it's.
Okay, go.
Çekilin yolumdan. Ne görecekler?
Oh, one more.
Gölgeler durmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
He's in smoke, in smoke. Nice.
Ah.
Ay ay. Harekete bak ya. Herkesin aleti çalışıyor mu? İki defa kontrol edin. <laughs> Cümleye bir bak ya, kafayı yersin.
You want the smoke on B? Come. Spike mid. We can go A.
Bir düşman kaldı.
He.
Sen de herkes
Good job.
Nice.
Sakat ya. <laughs>
Uh, one was billing.
Reis öleceksin şimdi ya. Mal mı?
Two guys, hello.
Good job.
To go A, to go A.
Ah, you have bomb.
Yeah.
Plus two A main. Ya bir s**tir git ya. Jet mal mısın a**ayım? Koşuşa bak kanka ya. Yerinde de durmuyor a**ına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Nice, one more. Close to you. Allah'ım. Oğlum kaçan adama bak. Ben o kill'i nasıl kaçırabiliyorum mesela? Nasıl olabiliyor?
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Amazing moruk. Setup değiştim beyler.
Gözcü yerleştiriliyor.
Direkt oturma setup'ını değiştirdim. Masa filan, koltuk. Koltuk sığmıyordu ya benim masaya. Masa masanın yeri, işte monitörün yeri, carttı, curttu, koltuğun yerini filan değiştirdim. İyicene full yani. A'yı saldım, A girdiler.
I can flash.
Koyayım şansımı.
Tell me.
Av başladı.
I drone.
Titriyecekler.
It's a smoke, it's a smoke.
Cypher Bir düşman kaldı.
Last year. Close to me. Nice, good job.
Okay, one.
Çanta yolda.
Okay, one top mid. Oh, under, under, in smoke.
Bir düşman kaldı.
Top mid or left. So you can take my
Hızlı bittiği için şükret.
Yeah.
İşte geliyor özel harekat. Yaklaşık beş yayıncı geçsem kime gitsem kaybediyor. <laughs> Kardeşim seri leave at buradan. <laughs> O gudubetliğini bize bulaştırma lütfen. Senden rica ediyorum yani. Ey Rush.
Allah hello. They can.
Ne görecekler?
Buldum.
Mid, mid. Down.
Yep.
We can't rotate.
Gözcü yerleştiriliyor.
Yeah. I drone mid.
Stop up.
What? Uh, yeah, yeah.
Mika from B.
You have the spice.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Our last.
Maybe wait for the Sova drone and go. Follow the star.
I can join.
Senin yapacağın işi.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
One market.
We can't go, we can't go. They are three.
Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı.
They are picking.
Affedersin. Çok net. Spike bende. Düşmanı gördüm.
Go short if you can.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ben kaptım.
Nice race. Very good bro. Bizim Raze ne yaptı oğlum öyle? Sildi. Harbiden sildi orayı.
Biri gitti.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Koşa koşa sıkıyorum ya bir de. One was short.
Last two B, last two B. Vandal short. Run and take.
Go plant.
Maybe this spawn.
Oy.
I'm close, fuck.
Nice.
Uh, top mid, uh, Vandal.
Bu D I iki olan şey hesap aynen. Ama şu an immo. Bunu da şimdi Radiant yapacağız ya, rahatta kalın. Sadece izleyin.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Burası.
Drone gönderiliyor.
Let's smoke mid.
Sayım başladı.
Çok oku. Çok oku.
Ne görecekler ki? İşim bitti.
Evet, biliyorum.
One more.
Market low H P, market low H P. And
Gözcü yerleştiriliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl ya? No no, he's going city one guy.
Bir düşman kaldı.
Nice. Last. Nice try.
Ay, sekiz yüz D P I oynasaydım kaç sens mi oynardım?
Ölmeyin.
Şu an kaç mesela?
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Bak. Matematik biraz. elli iki, elli bir ya. Kaç oynardım? yirmi dört oynardım.
You wanna eco or buy?
Ya da yirmi beş. yirmi beş, yirmi altı değişirdi yani. Ya yirmi beş ya yirmi altı oynardım. Side one.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Heaven. Ya senin a**ına koyayım ya.
Gözlerini kapatalım.
I smoke wait.
One short. Killjoy bro. Ne yapıyorsun? Killjoy ne yapıyorsun? Allah rızası için ya.
I back I I think.
Ayakta kalan son oyuncu.
You guys should.
One more.
One more.
Neyse. Bulldog'la ulti açınca Vandal gibi oluyor. Deneyelim, görelim seriden.
Alarm botu çıktı. Dolduruyorum.
One right close. Nice, only one side.
Çanta yok. Sarmal bomba çıktı.
He stairs, side clear.
I flash stairs, I flash, I flash. They are blind.
Side. Nice is that.
Gözcü yerleştiriliyor.
City one city.
Taretimiz gitti.
City that one uh, market.
Mark, mark.
Görüldü. Buldum.
One behind.
One behind. One behind, one market.
Bir düşman kaldı.
Last behind.
Minus.
Nice guys. Can you use your drone, bro?
Yeah.
Yeah, do it please.
Çekilin yolumdan.
I will team.
Ne görecekler ki?
Ananı sikeyim.
He's dead, he's dead.
Push the B.
F P S sorunum vardı da hala var. Yani onu çözülecek bir sorun değil. Aslında F P S sorunum yok ama var gibi. F P S drop oluyor, anladın mı? iki yüz kırk hertz olduğu için iki yüz kırkın altına çok düşüyor. O da sıkıntı yaratıyor yani. Şu an öyle bir sıkıntı var.
Two. You have bomb, uh, Reyna.
Spike düştü. Bir düşman kaldı.
Gözlerini kapatalım.
Kill him, kill him.
Maybe short.
Oh la la.
Nerede?
Gözlerini kapatalım.
He's saving, what the fuck?
Yes.
Daha da kalmadı.
Nice, good job. Thanks for the game.
Nice, nice.
Saldıranlar kazandı. Onlardan daha fazlasını beklerdim. Ben de bir aptallık.
Abi bizdeki Zypan'mış oğlum. What the fuck?
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Al bunu.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.